Salıda mı? Salı. Salı mıyız? Evet salıdayız. Salıyız kusura bakmayın. Baya bir tempo içerisindeyiz o yüzden. Çok yoğun. Hangi gün ne gün bilmiyoruz. Ama bir sürpriz yapalım dedik. Evet. Değil mi? Evet. Yine bana da sürpriz oldu tabii ki. Arkadaşlar ee, Arkadaş artık işe pijamalarıyla geliyor. <laughs> ben de <laughs> üç parçalı Seninle takımla geliyorum. Senin de pijaman gidiyorum. buymuş. Evet. <laughs> Serkan böyle, böyle uyanıyor. Böyle mi uyanıyor? Evet. Um, ee, öyle yani Açmak istedik. Evet, Geçen Hande çok açmak istemedi, ben açmak istedim. Gece yine çok ani oldu tabii yani ki. Yani öylesine açalım. Yani Hızırsızca sürprizler kalandık. hayatta bir küçük. Bir konumuz olmadığı için saçma oluyor böyle. Konumuz de, var. Sincim. Konumuz var. Aa evet! Evet, bir konumuz var. Evet, cumartesiye geçtik. Arkadaşlar cumartesi günü artık bizi izleyebilirsiniz. Hafta sonu demek, eğlenmek demek. Hafta sonu. Evet, eğleniriz beraber. Gelebilir miyim? Mahtap! gel gel. Gel gel Ercan. Ercan sen de gel. yine tabii ki <laughs> Kerem aniden canlı <Kerem> yayın açtı. <gülüyor> <gülüyor> muazzam Ercan'la muazzam mektap <laughs> ve muazzam Under Armour ayakkabıları. Tam neyse. <gülüyor> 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 ne oldu şey mi yapıyoruz? Düzeltme. Benim düzelecek evet. bir şeyim var mı? Her şey. Ben Hande Hanım'ın düzelecek hiçbir şey yok. <laughs> Okey, kusura bakmayın. Şimdi... <laughs> Teşekkürler. Görüşürüz um, Bize gelen sorular... Ne? Hiç <laughs> fark etmemiştim. Parmağımda hep bir yüzük mü var? Bu mu, bu mu? Hangisi? Tamam, ha, onu şu an cevaplayamayacağına göre o çiçekli <laughs> olamaz. Bunu mu soruyorsun? Onu mi? soruyordur. Çıkarmıyor. Çiçek çıkarmıyormuş. Okey. Um, çiki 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 çiki. Kimin, <laughs> Kimin karavandesiniz? Karavandesiniz. Karavandesiniz. Uh, <laughs> benim karavandeyiz. <laughs> um, Cumartesi'ye geçtik ne düşünüyorsunuz? Okay. Ya biz heyecanlıyız. Cumartesi çok güzel, güzel bir gündür. Evet. Ee, <laughs> kış da geldi. Ee, <laughs> <laughs> ne alakası var çok bilmiyorum. Ama cumartesi güzel bir gündür. Güzel. Neden olmasın? Bize her günü ver, biz okeyiz. Um, başka, Hande seni çok seviyorum yazan biri var. <laughs> Şimdi fark ettim onu. Okey. <laughs> uh, okay. Aynı saç şekli değişti biraz. Bana mı dedi? Bana diyor galiba. <laughs> Bence bana diyor, sen ne kadar değiştin. Ama Eda'nın saçı böyleyse biz ne yapalım? Karakterin saçı bu. Hadi birine... ha, alamayız. birini. Alamayız. Birinin yayını alabiliriz diyor. sanki. Zamanımız, en son aldığımızdan aldığını hatırlıyor musun? Çok tatlı bir kız gelmişti. E, okay, tamam, al bakalım. Ne o yine? Sen ne zaman evleneceksin? Sana mı soruldu bu? Bence ikimize soruldu. Sen ve sen. Sen yani... ne zaman evleneceksin? Ben mi? Bilmiyorum. <laughs> sen ben... ne zaman evleneceksin? <gülüyor> <gülüyor> evlenmeyi daha çok anca, düşünmüyorum. Daha önce yapmıştık biz böyle bir şey. Biz ama şey, biz bir şey de yapmıştık. tam neyse. Evlenmeyi bence zaten genç kadınlar da çok düşünmemeli. Önce oh. iş, önce ayakların üzerinde durmak, <laughs> olay, önce olay. çalışmak. <laughs> evet arkadaşlar evlilik bu kadar yani it's not the fucking yani anladın mı? It doesn't mean shit really. Uh, love means shit. Efendim. Ne oluyor ya burada? Ha, gel. <laughs> gelin bakalım. <Can gülüyor> gelin bakalım. Geldi. Gelin. Hoş geldin. Gelin. Daha doğrusu canlı canlı izleyelim diye geldim. <laughs> canlı canlı. <gülüyor> <gülüyor> <laughs> Evliliğin ne kadar uh, gereksiz bir şey olduğunu konuşuyordun. Ayy Yani, Boşak, yani ya Nereden açıldı konu biz bilmiyoruz. Çok bizim haklısınız. <laughs> değil mi? Evet. O soruyu seçtim. Aşk varsa okey istediğin boku yap. Ama <laughs> aşk yoksa fuck it evlenme. Çünkü maalesef çoğu insan arsız evleniyor. Ondan sonra ne oluyor? Ayrılık, Ayrılık oranı ellik oralından çok daha yüksek. Yüzde altmış küsürlerde. Peki bu konuya nasıl geldin? Ben bu <laughs> konuda bayağı doktor çıktım. <laughs> <laughs> okey bir şey diyecek misiniz? Siz cumartesi, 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 ne diyeceğim. Gün çok güzel değişti bak çok güzel, güzel oldu, cumartesi çok iyi olacak. Ben cumartesi biliyorum. tam bizim günümüz ya bence. Yani bir şey derdim Enerjisi şu an ama, ama. live'ı kapattıktan sonra <laughs> bir şey diyeceğim. Ama cumartesi kesinlikle kabul ediyorum, çok güzel bir gün. <gülüyor> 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 um, bir şey diyeceğim mi başka? Hayır. Tamam, son bir soru alıyoruz. Düzgün bir soru seç lütfen. <laughs> Yayına alır mısınız? Seni sever misin? Geçen soru verdiniz aslında da birbirine yayına. <laughs> ee, birini. Yayına birini alacağınızı söylediniz. Aldık o gün. Aldınız da sen, sen Hanin.787 Happy Birthday. Hanin mi? Hanin. Hanin'miş. Hande, Kerim'i kıskanıyor musun? <laughs> Hayır. Neden? Ben yani keşke Hande Neden? kadar güzel olabilseydim ama. <laughs> Ve keşke Hande gibi bacaklarım hani, olsaydı. <laughs> diyor Onları kıskanıyor. Ha. <laughs> <laughs> Hande sen beni kıskanıyor musun? Neden kıskanayım onu anlamadım. <laughs> Neden kıskanıyor? Kusura... Bilmiyorum ki öyle bir soru gelmiş. Senin üstüne niye... Onu pijama. O da pijama. Ben de yani şarkı yapmaya geldim. Hayır, Hayır, şey abi. forman, forman. <laughs> Mont, ceket, ceket. Bak dur kar karizmaya bakar mısın? Çık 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 çık. Oyuncak bebeklere giydirirler ya öyle gibi. <laughs> ha, çok sevdim. Yine ne buldun? Yapar. Ya. Hadi yap. Hayır. Yap. Tarihi, Hayır. tarihi bir, yap, bir şey. bir şey, söyleyeceğim. Gökdeniz. Fuck. Yani bunu bana kimse yaptıramadı. Emin ol sen de yaptıramayacak. Ne soru ne? Hande fark der misin? Ay yok. Hiçbiriniz fark demeyecek. Ben Dediler demiştim, ki. Ben de evet. Ben de, dedim. Evet. Ben de dedim. yakalanmıştın en son. Evet, insan. evet, sen evet. <gülüyor> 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 Ne olacak? Fuck'ın hiçbir kötülüğü yok. Evet abi. Fuck'na gayet. Fuck. fuck. bir şey yani. <laughs> Yaparız. Fuck. Hadi ya ben. Her söylüyorum. Sen de yapıyorsun. Hayır. Gifretmiyorsun. <laughs> Neyse. Bitti bitti zaman bitti. Okey. <laughs> Son sorumuzu da aldık. gibi <laughs> falan. <alalım. gülüyor> Son sorumuzu aldık. O zaman hemen çabucak birini alalım mı? Terbiyesiz ayıp şeyler yapmak yok. İnsanlar, <gülüyor> <hayatınız> <gülüyor> insanlar yapıyorlar. Evet, çok, korkunç evet, çok korkunç şeyler çok şeyler geliyorlar. Bir hanım kız al. Öyle bir şey başımıza gelsin çok güzel. Bir hanım kız Bir hanım kız al. Çok tatlı kız geldi bize. Yani, yani. tamam. tamam. Nasıl alıyorduk birini? birini Okey alıyoruz. He tamam. Yani olur. şey gelmesi lazım. Birini Ama. alacağız. Ay sen alabiliyorsun, alamıyor musun? Hayır o değil. değil Hayır, mi? Ben peki... bu. Sen alabiliyorsun, <laughs> sen alamıyorsun. <laughs> Hayır. He. Ha. Evet. Okey. <laughs> Eyvah, Nasıl? oldu? Bir dakika ben unable to join you. Unable to join you. Ay. Okey Ryan. Okey. Okay. Geldi. Okay. Olmadı mı? Ne oldu? Yok gelmedi. <laughs> Orada şu anda karttan gitmiş de olabilir. Okay yolladık birini. Evet Anta. Yani iptal, i̇ptal ettik. Yeni. Maalesef. Tamam şimdi. Şansına kız. Girildi mi? Hayır. Hayır. Ee, <laughs> Umust. Birini alacağız, birini alacağız Yok, ama şu an hiç kimse hı. çıkmıyor. Hmm. Ha bir dakika mannabasa asakayım bir çucukça. Okay. Yani Alıyoruz. Sayı. Tamam. Misin? Gelir no, misin? Gelir <laughs> misin? <zipper> ne var bocam? Tam uyuştum, Gelir misin? Dilendiriyorsam... Ya davacıkmıştı, beni bıraksana be. Nagihan nerede? Hah, eh, geliyor, connecting. Uh, okay. Hello. Hello.